Cefakar eşim, oğlum, kıymetli hanımefendiler, sayın valim, sayın vekillerim, kıymetli dostlarım. Evet, Engin Albayımın da dediği gibi 1 Eylül 2021 günü buraya geldik. 3 yıllık görev süremizi tamamladık. Bundan sonraki görevimizi İstanbul ilinde sürdüreceğiz. Ben 40 yıllık meslek hayatımda, yani 1984 yılında kıtaya çıktıktan bugüne kadar bütün atanma istek formlarında özellikle Burdur, Isparta, Bolu her seferinde yazdım. Bolu'yu gördük, Burdur'u gördük, Isparta'yı görmeden İstanbul'a döndük. Her şeyin hayırlısı, her şeyin hayırlısı. Ben buradan mutlu ayrılıyorum. Sizin gibi dostlarımdan ayrılmanın üzüntüsü içindeyim. Orada İstanbul'da bir dostunuz var. Telefonlarım hepinizde var. Tabii en zoru bu 21 il, 9 tane de ilçe olmak üzere 30. yer olduğu için bunlar hep hüzünlü olur bu konuşmalar. Çok konuşmak istemiyorum. Çok konuşmak istemiyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Hepiniz hoşça kalın. Yarından itibaren, daha doğrusu bugün saat 17'de Engin ilişiğimi kesti. Kendisi yönetime el koydu Sayın Valimizin talimatıyla. Yaklaşık bir hafta kadar buradayım. Yaklaşık bir hafta kadar buradayım. Baki abime özellikle bu yemeği tertip ettiği için ilk ve son, tabii aralardakilerini saymıyorum kaç tane olduğunu. Ben bazen diyorum ki Hatice abla ile birlikte kimliklerimizi ben artık çocukların kimliğiyle beraber buraya verelim diyorum. Bir türlü kabul ettiremedim. Bundan sonra da kabul edeceğini sanmıyorum. Hepinize iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum.